Bismihi Subhanehu ve in şeyin illa yusebbu bihamdi. Aziz yeni kardeşlerim ve eski mahpuslar, benim kat'i kanaatim gelmiş ki buraya girmemizin inayet ilahi cihetine bir ehemmiyetli sebebi sizsiniz. Yani nurlar tesellileriyle ve imanın hakikatleriyle sizi bu hapis musibetinin sıkıntılarından ve dünyevi çok zararlarından ve boşu boşuna gam ve hüzün ile giden hayatınızı faydasızlıktan, bad-ı heva zayi olmasından ve dünyanızın ağlaması gibi ahiretinizi ağlamaktan kurtarıp tam bir teselli size vermektir. Madem hakikat budur, elbette siz dahi Denizli mahpusları ve Nur talebeleri gibi birbirinize kardeş olmanız lazımdır. Görüyorsunuz ki bir bıçak içinize girmemek ve birbirinize tecavüz etmemek için dışarıdan gelen bütün eşyanız ve yemek ve ekmeğinizi ve çorbanızı karıştırıyorlar. Size sadakatle hizmet eden gardiyanlar çok zahmet çekiyorlar. Hem siz beraber teneffüse çıkmıyorsunuz. Güya canavar ve vahşi gibi birbirinize saldıracaksınız. İşte şimdi sizin gibi fıtri kahramanlık damarını taşıyan yeni arkadaşlar bu zamanda manevi büyük bir kahramanlık ile heyete deyiniz ki değil elimize bıçak, belki mavzer ve revolver de verilse, hem emir de verilse biz bu biçare ve bizim gibi musibetzede arkadaşlarımıza dokunmayacağız. Eskiden yüz düşmanlık ve adavetimiz dahi olsa da onları helal edip hatırlarını kırmamaya çalışacağımıza Kur'an'ın ve imanın ve uhuvvet İslamiye'nin ve maslahatımızın emriyle ve irşadıyla karar verdik diyerek bu hapsi bir mübarek dershaneye çeviriniz.